Eda, yedek battaniye dolapta. Üşürseniz alırsınız ha. Tamam abla.
Aslan parçası. Başka bir şey ister misin?
Yok enişte. Patlamış mısır çok güzel.
Afiyet olsun. Eda sen?
İyiyiz enişte. İyi geceler.
İyi geceler.
Egemen? Ya Egemen! Ne yapıyorsun sen burada?
Şş, sessiz ol.
Asıl sen sessiz ol, Deniz uyuyor. Ya İrfan'ın kapıda bekleyen adamlarını nasıl atlattın?
Ya ne İrfan'ı ya? Ya tırmanıyorum buraya işte, görmüyor musun? Bir yardım etsene bana.
Başını belaya soktun oğlum ya.
Dur.
Ne zannediyorsun da buraya tırmanıyorsun ki zaten? Gel. Gel. Vallahi.
Yani ben eskiden bunları çok hızlı bir şekilde yapabiliyordum.
<laughs> O zaman tığ gibiydin.
Tığ gibi miydim?
<laughs> Ya çekil dur.
Sen ne diyorsun ha? Ne diyorsun ha? Yani beni aşağı atsaydın daha iyiydi ya. Yani evet biraz kilo almış olabilirim ama sen hiç olmadın.
Biraz.
Hiç, hiç, hiç.
<laughs> Yani işte birkaç kilo fazla mı?
Sende fazla kilo yok. Sende fazla sevimlilik var, fazla tatlılık var, fazla güzellik var.
Annem.
Kalk hadi. Oğlum. Egemen amcan geldi. Biraz bizimle oturacak.
Nereden geldi?
Helikopterle geldi. İpe tutundu, hop balkona.
Gerçekten mi?
Evet.
Hayır.
Tamam ya, parmaklıklardan, bu demirlerden tırmandım.
Gerçekten mi? Bana da öğretir misin?
Tamam ama sonra biraz kol kası lazım. Oo, bakayım. Aa, sen tamam ya, sen olmuşsun vallahi.
Tamam değil. Egemen amcan saçma sapan bir şey yapmış oğlum. Oradan düşebilirdi. Değil mi?
Biz annemle film izliyorduk.
Ya ben tam zamanında gelmişim o zaman. Kalk bakayım şuna, kalk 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 kalk. Gel bakalım. Oo, üşümüşüm ben biliyor musun? Gel bakalım. Şu mısırımızı da koyalım böyle. Filmimizi açalım.
Ya ben bu filmi biliyorum ya. Bak şimdi Tarık Akan otobüsten sallanacak biliyor musun?
Ben de geliyorum.
Ha, gel bakalım.
Evet. Gelin bakayım böyle. Gel bakayım, gel, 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 gel.
Kendime en çok niye kızıyorum biliyor musun?
Benimle seviştikten sonra mahalleden kaçmanı mı?
Hamile kalacağını nereden bilebilirdim ki? Sen kendine hiç kızıyor musun? Koşarak İrfan'a gittiğin için.
Benim kızgınlıklarımı değil, seninkileri konuşuyoruz. Evet.
Sana ne kadar aşık olduğumu, ne kadar çok sevdiğimi, senin için her şeyi yapabileceğimi hiç söyleyemedim.
Söylemedim.
Keşke her şey başka olsaydı. Keşke bunları hiç yaşamasaydık.
Ben de kendime kızgınım. Ama İrfan'la evlendiğim için değil. Senin doğru adam olmadığına inandığım için.
Sonuç? Ben doğru adam mıymışım?
Doğru adam yoktur. Sevgi vardır. Sevilmek. <laughs> Bir de umut işte. Ne olacak Egemen? Ne yapacaksın? Yine kurtaracak bir yol bulabilecek misin?
Ben de her zaman bir yol var. Her zaman. Keşke hep böyle kalabilsek. Üçümüz.